Evet, bu videomuzda Vue programından bahsedeceğim. İlk olarak Vue programını çalıştıralım. Eğer doğru yüklediyseniz Vue'yi Max'in içerisinde bu şekilde isminin geçtiği bir bölüm olacaktır. Buraya sol klik yaptığımda menüsü açıldı. Buradan ilk olarak bir ağaç yaratarak başlayalım. Obje menüsüne geliyorum. Create, yani yaratma menüsü, obje yaratma ve plant diyorum. Plant de bitki oluyor. Buraya tıkladığımda ilk sorduğu şey Vue programını çalıştıracağım. Bu programı iki tane program olduğu için Vue programını Max'e göre ayarlayacağım diyor. Burada ayarlayacağı şeyler viewports, grid sistemi, işte yüzeyler olabilir. Bu tip şeyleri Max'e göre ayarlayacak. Bunu kabul ediyor musunuz diye soruyor. Evet diyoruz. Daha sonraki sorduğu şey de program save'lediniz mesela ve kaydettiniz. Daha sonra tekrar bu save'i çalıştırdığınızda veya rest çektiğinizde, belli bir değişiklikler yaptığınızda artık Vue programı otomatik olarak o ayarlara kendi geçecek. Yani bir daha size sormayacak. OK diyorum buna da. Program çalıştığında ışık, kamera, Vue yüzeyi ve nesnemizi eklemiş oldu. Bakın, Z harfine basacak olursam şu an bir plant ekledi. Bir bitki ekledi yani. Öncelikle burada Vue programında her nesnenin kendine ait bir bölümü var. Yani bir nesneyi değiştirmek istiyorsanız o nesnenin özelliklerine geçmeniz lazım. Bunun için Vue programından mesela bunu ağaca çevirelim bu nesnemizi. Vue programına tıklıyorum. Object bölümünden Edit Object diyorum. Eğer bu mantığı anlarsanız Vue programı çok kolay kullanabilirsiniz. Dediğimiz gibi yarattığınız her nesnenin Edit bölümünden özelliklerini değiştirerek Edit Object bölümünden kendi o objenin ayarlarını kendine göre ayarlayabilirsiniz. Edit Object dediğimde bana şimdi bu nesneyi ne yapacağımı soruyor. İşte yapraklarını mı uzatacaksın, yaprak rengini mi değiştireceksin veya boyuyla mı oynayacaksın? Biz komple istersek bu nesneyi değiştirebiliriz. Plant bölümündeyiz, yani ağaç yaratma bölümündeyiz. Bu ağacı istemiyorsak başka bir ağaç çağırabiliriz. Başka bir bitki çağırabiliriz. Bunun için Load Plant kısmından sol klik yaptığınızda bu bitkiyi değiştirebiliriz. Sol klik yapıyorum. Burada birçok bitki var. İşte flowers dediğimiz çiçekler var. Tree dediğimiz ağaç ekleyelim. Mesela ağaca çevirelim bu nesnemizi. Tree bölümüne geliyorum. Trees bölümüne geldim. Burada kurumuş ağaçlardan tutun, özel işte çam ağaçlarına, palmiye ağaçlarına kadar eğer yeni bir ağaç yaratmak istiyorsanız yaratacağınız ağaca en yakın ağaç tipini seçip Yaprak renkleriyle oynayabilirsiniz. Mesela biz bu sarı ağacı seçelim. Yellow tree'yi seçelim. 100 fite kadar büyüyormuş ve Europe bölgesindeymiş. Burada birkaç özellik var. Eğer İngilizcenizde varsa bunları tek tek okuyabilirsiniz. Şimdi buraya geçiyorum. Yalnız burada bir bölüm daha var göstermek istediğim. Aşağı doğru indiğimde burada birden çok ağaç olduğunu görüyorum. Bunların kenarında bakın şöyle bir ikon işareti var. Şöyle bir ikon işareti var. Gördüğünüz gibi burada konum soruyor. Bakın C iki nokta üst üste slash işaretleri var. Bu da extend dediğimiz bir CD'si daha var bu Vue'nin. Eğer bu CD elinizdeyse buradan direkt olarak OK dediğinizde size o CD'nin konumunu soracak. Buradan ağacı seçip OK dediğinizde direkt olarak bu ağacı yükler. Eğer o CD elinizde yoksa bu yanında işaret olan, yani ikon işareti olan nesneleri kullanamazsınız. Onun yerine burada gördüğünüz gibi herhangi bir işaret olmayan bütün nesneleri kullanabilirsiniz. Mesela şu sarı ağacı seçip OK dediğimde şu an değişti. Gördüğünüz gibi ağacım geldi. OK dediğimde tekrar ilk olarak ağacı değiştirdik. Şimdi OK dediğimde bunu projemde de göreceğim bu ağacı. Şimdi ağacın özelliklerini değiştirelim. Yine ağacım seçiliyken Vue programından Object bölümüne geliyorum ve Edit Object diyorum. Ağacın iki bölümü var. Birinci bölüm gövde kısmı ve gövde kabuk kaplama, yani kabuğunun, gövde kabuğunun kaplaması, bark dediğimiz. İkinci bölümümüz dal uzunlukları, yaprak uzunluğu ve kalınlığı, işte yaprağın esnekliği gibi, dalın esnekliği gibi bölümümüz ve burada da yaprak rengi, ne hangi tür, yani leaf dediğimiz yaprak bölümümüz var. Şimdi yaprak rengini değiştireceksek buradaki slot dediğimiz bölüme iki kere sol klik yapıyorum. Overall Color dediğimiz bölümden yaprağın rengini değiştirelim. Şu an sarı gibi bir renk. Üzerine iki kere sol klik yapıyorum. Pardon, bir kere sol klik yaptığımda buradaki renk kutucuğunun önüne karşıma hangi rengi seçmek istediğimi soruyor. Buradan yeşili seçip şu şekilde yeşili seçtim. Yaprağın rengini seçtim şu an. Şuradan da koyuluğunu ayarlıyorum. Biraz koyu bir renk olsun. OK dediğimde bakın yaprak renginin yeşil olduğunu görüyorsunuz. Yine OK diyorum. Tekrar OK diyeceğim. Bu materyal editörünü kapatıyorum. Yaprağın materyal editörünü kapattım. Ve yaprağın renginin değiştiğini görüyorum. Şu an için projede bir değişiklik göremem. Render'ını alana kadar. Yani Mental Ray'e geçmem lazım önce. Daha sonra render işlemini yaptığımda ağacın yapraklarının yeşil olduğunu göreceğim. Bu arada Vue programı render motoru olarak Mental Ray kullanıyor. Onu da şimdi değiştirmeyi göstereceğim size.
Buradan yaprağın uzunluğunu değiştirebilirim. Buralara dokunmuyorum. Mesela birazcık boyunu arttıralım. Daha uzun olsun. Buradan gövde kısmına geliyorum. Gövde ayarlarına. Length ayarını arttırıyorum buradan. Artı 10 diyelim. Şu şekilde. Biraz daha uzaklaşalım. Şu zoom out diyerek. Evet, ağacımızı da büyüttük. Şimdi OK dediğimde, işlemi tamamla dediğimde ağacımın hem boyuyla oynamış oldum hem de yaprak renklerini değiştirmiş oldum. Yaprak renklerinin değiştiğini anlamak için şimdi Render Setup menüsünü Mental Ray'e çevireceğim. Render bölümüne geliyorum. Render Setup bölümünü açtım. Common bölümünün altında Assign Render bölümüne geldim. Production Default yazıyor. Şu an render aldığınızda bu ağacı görmeyecektir. Önündeki bölüme tıklıyorum. Choose Render bölümüne. Buradan Mental Ray seçip OK diyorum. İşlemim tamam. Artık Mental Ray yazıyor bakın. Render motoru olarak Mental Ray'i kullanıyorum. Şimdi render dediğimde ağacımı hem görebilirim hem de yaprak renginin değiştiğini görüyorsunuz. Boyunu da yükselttik. Şöyle bir de güneşin geldiği taraftan çekelim bir de render olarak. Şimdi gövde rengini değiştirelim. Yani gövde kabuğunun rengini değiştirelim. Yine aynı bölüme geliyorum. Object bölümünden Edit Object bölümüne geldim. Bark dediğimiz bölümü değiştireceğim. İki şekilde değiştirebilirsiniz. Yapraktan biraz daha farklıdır. Şimdi burada yine slotun üzerine iki kere sol klik yaptığımda bu sefer gövde kabuğunun materyal editörü açıldı. Bakın burada iki tane materyal editörü var. Birinci renk iç kısımda şu beyaz, pardon, açık renk olan bölümler. İkinci renkte koyu kısım, yani dışarıda şu nokta nokta olan koyu kısımlar. İki tane renk kullanılmış. Mixed dediğimiz iki rengi karıştırarak bir gövde oluşturulmuş. Şimdi ikinci renge, yani koyu renge geliyorum. Koyu renge geldim. Yine burada Overall Color dediğimiz bölüm var. Buradan bunun rengini değiştirebilirim. Daha açık bir renk yapabilirim. Daha açık bir renk yaptım ve OK diyorum. Yine buraya sol klik yaptım. Buradan açık renk seçip OK dedim. Birinci yöntemimiz bu. OK dediğimizde gövde rengi değişecektir. Yine OK diyorum. Gövde rengimiz değişti. Şimdi bir render alalım.
Evet, gövde renginin değiştiğini görüyorsunuz. İkinci yöntemde yine V bölümüne geliyorum. Edit Object dedim. Yine slot'a iki kere sol klik yaptım. Sonra koyu renk olan slotu seçtim. Overall Color yerine, yani buradaki renk aracını kullanmak yerine slotu değiştireceğim. Yani slotun üzerine yine iki kere sol klik yaptığımda, evet, karşıma materyal editörü geldi. Sol klik yaptığımda sol klik yapıyorum. Şimdi karşıma materyal editörü geldi. Buradaki materyal editöründen istediğim slotu seçebilirim. Yalnız benim seçmem gereken slot Plants bölümünde, yani ağaç bölümünde artısına basalım. Şuradaki artısına basalım. Ya da buradan da seçebilirsiniz. Barks, yani ağaç kabuğunun rengini değiştireceğim. Barks'a tıkladığımda burada hazır ağaç kabukları var. Buradaki hazır ağaç kabuklarını kullanabilirim. Beyaz rengi seçelim mesela. Açık renk. Yani bu beyaz slotu seçelim. OK dediğimde buradaki slotu değiştirdim. Artık yukarıdaki base brown dediğimiz kahverengi ile beyaz rengi karıştırıyorum. Mixed diyorum yine. Mix materyal dediğimiz bu iki materyali karıştırıyoruz. Burada mixed oranı var. Yani karıştırma oranımız var burada. Materyal 1 ve materyal 2'nin yüzde kaç oranında karışacağını soruyor bize. Yine burada OK dediğimizde işlemimiz tamam. Yine gövde rengini, gövde kabuğunun rengini değiştirdik. Sadece sol klik yaparak gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde ağaçlarımın renklerini ve yaprak renklerini, gövde renklerini değiştirebiliyorum. Yine buradan gövde kalınlığını değiştirelim. Burada diameter değerini arttıralım biraz. Şöyle gövde kabuğunun rengi, gövde kalınlığını arttıralım biraz. Çok fazla oldu. Biraz düşürelim. 20 olsun. OK dediğimde işlemim tamam. Şimdi render aldığımda beyaz gövdeli ve yeşil yapraklı bir ağaç elde etmiş oldum. Bu şekilde kendi isteğinize göre ağaçlarınızı yaratabilirsiniz. Bunu da kapatalım. Evet, şimdi ağacımızın bu tepe çapını değiştirelim. Böyle geniş olmasın. Kavak ağacı gibi böyle ince uzun olsun. V bölümünden Object, Edit Object bölümüne geliyorum. Buradaki Narrow bölümümüz var. Length, Fall Off hemen altında 3. bölümümüz. Buradaki bölümü eksi yönde azaltıyorum. Eksi yönde Şu şekilde. Böylece tepe çapını daralttım. Angle değeriyle de şu şekilde birazcık en üst kısmı, şuradaki üst kısmı dağıtabiliriz. İyice eksiye çekelim bunu veya biraz açabiliriz. Şu şekilde. Evet, istediğimiz gibi oldu. Ağaç ince uzun olarak yukarıya doğru gidiyor. İsterseniz buradaki yaprakları da yok edebilirsiniz. Ama şimdi bir görüntü bakalım nasıl olmuş. Onun bir render'ını alalım. Okeyliyorum. Şimdi bir daha render alalım. Evet, gayet güzel. Şimdi ağacımızı save'leyelim. Bunu kapatıyorum. Yine Vue bölümünden Edit Object bölümüne geldim. Nesnem seçili. Burada save'lerken Save Plant bölümünü kullanacağım. Bu sayede bu ağacı save'lediğim zaman buraya geliyorum. Dosya adı olarak kavak diyelim. Kavak ağacı olsun. Kaydet dediğim zaman şu an ağacı kaydettim. Save Plant bölümünden bu ağacı kaydettim. Bu sayede şimdi tekrar load dediğimde farklı tipte bu ağacın farklı tiplerini getirecek. Bakın aynısı gelmeyecek. Otomatik olarak ağacı değiştirecek ama verdiğim özelliklerde gelecek. Şimdi load dediğimde, yanındaki işarete bastığımda load dediğimde bu menüde olmadığını görüyorum ağacın. Bu menüde yok. Buradaki ok işaretine basmam gerekiyor. Browse file diyorum. Trees bölümüne save'lemiştim. Aşağıya geldiğimde kavak ağacını görüyorsunuz. Kavak vek diyor yazıyor. Aç diyorum ve bunun benzeri bir tipte başka ağaç geldi. Hiçbir zaman aynısı olmaz. Güzel tarafı da budur zaten bu web programının. Save'lerken unutmayın, buradaki Save Plant kısmını kullanacaksınız. Artık buradan ağacı oluşturduktan sonra isim verdiğinizde bu trees bölümün, ağaçlar bölümünün içerisinde hangi isimle save'lediyseniz oradan ağacınızı çağırabilirsiniz. Her çağırdığınızda ne demiştik? Farklı şekilde buraya bu sizin alanınıza dahil edecektir. Ağacın formunu değiştirdikten sonra OK dediğimde bunu kendi projemde de görebilirim. Böylece ağacın farklı tiplerini oluşturup oraya kaydettiğinizde daha sonradan kullanabilirsiniz. Şimdi bir yeryüzü şekli yaratalım, bir dağ yaratalım. İkinci videomuza geçebiliriz.